Tüp bebek tedavisine aldığımız hastalarda tüp bebek tedavisinin monitorizasyonu sırasında ultrasonografide nadir olmayarak endometriyal kavite içinde küçük polipoid büyümeleri görüyoruz. Endometriyal polip dediğimiz bu yapılar iyi huyludur. Genellikle hormon stimülasyonuna bağlı büyüme gösterebilir. Ancak poliplerin varlığı embriyo transferi sonrasında embriyonun implantasyonunu bozabileceği için gebelik başarısını olumsuz etkileyebilecek bir faktör olabilir. Dolayısıyla tedavi sırasında polip saptadığımız hastalarda uygulamamız embriyoların dondurulması ve daha sonra polipin çıkartıldıktan sonra sağlıklı bir endometriyal kavite içine daha sonraki bir siklusta embriyoların yerleştirmesi şeklindedir. Poliplerin çıkarılmasında da en sık kullandığımız yöntem histeroskopidir. Ofis histeroskopi dediğimiz yöntemle küçük bir lokal anestezi ya da e, sedasyon anestezisi ile e, kısa süreli bir e, uygulamayla kavite içinden polipler makasla sapından kesilerek tümüyle çıkarılabilmektedir. Bu da daha sonraki e, embriyo transfer siklusunda tedavi başarısını önemli oranda arttırmaktadır.